Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhabalar değerli dinleyenler. Allah'ın rahmeti, mağfireti, selamı, hidayeti hepinizin üzerine olsun. Allah'a hamdolsun. Hazreti Peygamber'e salat ve selam olsun. Bütün peygamberlere selam olsun. Haneleriniz huzurla dolsun. Rabbim kazançlarınızı bol ve bereketli kılsın. Alemlere rahmet Efendimiz bir gün şöyle buyurdular. Bir insanın kalbinde imanla haset birlikte bulunmaz. Allah Resulü'nün terbiyesinde, eğitiminde yetişen sahabiler her türlü kötü ahlakı terk edip güzel ahlakın umdeleri ile birlikte kardeşlik duyguları içerisinde örnek bir toplum inşa etmek üzere var güçleriyle çalıştılar. Allah Resulü'nün öğütlerinde müminlerin birlikte barış, kardeşlik ve samimi içten duygularla nefretten, hasetten, kinden, kıskançlıktan uzak bir toplum halinde yaşamaları merkezliydi. Elbette haset kötü bir huy. Haset bir sorun, haset bir problem insan ve insanlar için. Fert ve toplumun huzurunu, ahengini, barışını sarsan bir temel sorundur haset. İnsan sosyal bir varlık. İnsanın huzur ve emniyet, güven içerisinde yaşamasına engel bir durumda hasettir. Haset sorunu insanlık tarihi kadar eski bir sorundur. İblis, Hazreti Adem'i kıskanmış ve bu kıskanma, haset bir iblis ameli, davranışı olarak şeytani bir huy ve işlenen bir günah olmuştur. İlk insan Adem Aleyhisselam'ın çocukları, Kabil'in Habil'i kıskanması, hasedi de yeryüzünde işlenen bir günah olmuştur. Haset, başkalarının sahip olduğu imkanları kıskanmak ve bu imkanların gitmesini istemektir. Haset terimi, başkasının sahip olduğu maddi ve manevi imkanların kendisine geçmesi, verilmesi, kıskanılan kişinin bu imkanlardan mahrum kalması yönündeki istek ve niyeti ifade eder.
Kur'an-ı Kerim'de Yahudilerin Müslümanları inkarcılığa döndürme yönündeki niyet ve istekleri onların nefislerindeki hasede bağlanmak suretiyle hasedin temelde bir duygu ve niyet meselesi olduğu vurgulanmıştır. Yine aynı zümrenin Allah tarafından Müslümanlara bahşedilen başarıları kıskanması da haset kavramıyla ifade edilmiştir. Felak suresinde Rabbimizin haset ettiği vakit hasetçinin şerrinden Allah'a sığınmak gerektiğini belirten buyruğu da kuşkusuz hasedin insanda kendi tabiatından gelen bir duygu olarak bulunduğu anlaşılmaktadır. Dolayısıyla bu duygunun bazı kimseleri masum insanların zarara uğraması yönünde bir niyet ve temenniye sevk ettiği anlaşılmaktadır. İslam dini güven, sosyal barış ve insanların huzurunu temel alır. İnsan kendisiyle ve içinde yaşadığı toplum ile barışık olmalıdır. İnsan tabiatı gereği medeni olup toplum halinde yaşar. İdeal Müslüman toplumda kardeşlik duyguları hakimdir. Bireyler birbirleriyle güven, emniyet duyguları içinde yaşar. Müslüman bireyin kendisinden gerek söz, gerekse davranış ve tutum olarak başkaları emniyet ve güvendedir. Müslüman birey bırakın bir diğerine zarar vermeyi, her daim diğer Müslümanların yardımındadır. Müslümanlar birbirlerine şefkat etmede, merhamet göstermede, birbirlerini sevmede bir vücut ve organları gibidir. Bir binanın yapı taşları mesabesinde olan Müslümanlar, saflarını sıkı tutmakta, sevgi ve saygı duyguları içinde güven toplumunu tahkim etmek sorumluluğundadırlar. Kötü ahlak hallerinden ve toplumda güven içinde yaşamaya engel olan tutum ve davranışlardan uzak durur Müslümanlar. Müslümanlar bir kötü tutum ve davranış olan haset ve kıskançlıktan da uzak dururlar. Haset başlı başına bir afet, bir sorundur. Haset birey ve toplum sağlığını, güven ve huzurunu tahrip eder. İnsanları zulmetten, cehaletten, karanlıklardan İslam'ın aydınlığına çıkaran, daveti Allah'ın dinini insanlığa tebliğ eden Peygamber Efendimiz hasetten insanları men etmiştir. Hasedin yol açtığı tahribat elbette büyüktür. Hazreti Peygamber veciz üslubu ile hasedin kötülüğüne ışık tutmuştur.
Dolayısıyla bir insanda imanla hasedin bir arada olmayacağını beyan etmiş, iman eden müminin, Müslümanın hasetten uzak durması gerektiğini buyurmuşlardır. Kur'an ve sünnette hedef ahlak merkezli bir hayatın kurulmasıdır. Buna aykırı haset ve diğer kötü huyların terk edilmesi, güzel ahlakla insanların kendilerini süslemesi, donatması istenmiştir. Maddi ve manevi kirlerden, kötü huylardan arınmış olan bireylerden oluşan toplum, temiz fert, temiz toplum, erdemli birey, erdemli toplum haline gelir. İlk İslam toplumu da Allah elçisinin örnekliği ve rehberliğinde İslam'ın güven, sevgi, hak ve adalet, barış, insana değer verme, kardeşlik, salih amel, güzel ahlak, İsar, kendisi muhtaç olsa dahi bir başkasını tercih etme gibi erdemleri yaşadılar, ortaya koydular, gerçekleştirdiler. Her türlü zulüm ve haksızlığın ortadan kaldırılarak barış ve güven dini olan İslam'ın aydınlığını hayatlarına aksettirdiler, yansıttılar. Dedikodudan, birbirinin gizli hallerini, kusurları araştırmaktan uzak durmak, birbirine sırt çevirmek, kin gütmek, haset ve kıskançlık haram kılınmıştır. Müslümanlar dedikodudan, birbirinin gizli hallerini, kusurlarını araştırmaktan uzak durmalıdırlar. Müslümanların birbirine sırt çevirmeleri, kin gütmeleri, haset ve kıskançlık etmeleri haram kılınmıştır. Haset insanlarda ciddi psikolojik rahatsızlıklara da sebebiyet vermektedir. Kin ve haset sosyal problemlere yol açan toplumsal hastalıklar arasındadır. Hasede yol açan sebepler arasında bencillik yer alır. İslam ahlakı bencilliği, nefsi öne çıkarmayı, kibri, başkalarını hor görmeyi yasak kılar. Müslüman bencillik huyundan uzak kalır, beni değil bizi önceler. Haset duygusu insanda fıtraten var olan ben merkezcilik eğiliminden beslenir. Bu nedenle kişi bencilliğin tesiriyle diğerlerinin kendisinden üstün olmasını kaldıramaz, çekemez ve haset eder. Bu üstünlüğün o kişi veya kişilerden gitmesini ister. Bu arzusu gerçekleşince nefsine hasedin verdiği huzursuzluktan kurtulabilir. Ancak bu gerçekte ona huzur vermez. Başkalarının sahip olduğu nimet ve üstünlüklerin ortadan kaybolmasını istemek ancak kötü nefsi, süfli duyguları ve şeytanı memnun eder.
Allah bu davranıştan razı olmaz. Bu nedenle insanın yaratılışında var olan bu kötü duyguyu disipline etmek, Yüce Allah'ın bu süfli duygudan men ettiğini, sakındırdığını bilmek ve bunu en aza indirmek gereklidir. Din hasedi yasak kılar. Dolayısıyla kötü huy baskılanmalı, hasedin etkisinden insan kendisini korumaya çalışmalıdır. Aksi halde hasedin artması ve bu kötü huyun etkisiyle davranılması kişi toplum huzurunu kaçırır, dünya ve ahirette bunun olumsuz sonuçları ile kişi ve toplum karşı karşıya kalır. İslam bilginleri hasetle gıpta ayrımına dikkat çekmişlerdir. Başkasının bir nimete kavuşmasını çekemeyip ondan mahrum kalmasını temenni etmeye haset, böyle bir kötü niyet taşımadan o nimetin benzerine kendisinin de nail olmasını arzulamasına gıpta, bu arzuyu gerçekleştirme yönünde çaba göstermeye ve olumlu bir rekabet içine girmeye münafese demişlerdir. Gıpta ve münafese meşru kabul edilmekle birlikte insanların bir rekabet anlayışı içinde yaptıkları işlerin hükmüne göre münafesenin de çeşitli kategorilere ayrıldığı belirtilmiştir. Bunun müstehap, vacip, mübah veya haram olabileceği ifade edilmiştir. Hasedi gıpta ve münafeseden ayıran en önemli fark, haset kavramının bencillik ve çekememezlik anlamına gelmesinden doğar. Bazı kötü niyetli kişilerin elde edecekleri imkanlarla fitne ve fesat çıkarmak gibi zararlı faaliyetlerde bulunmasından kaygı duyulduğu için bunların o imkanlardan mahrum kalmasını arzulamakta sakınca görülmemiştir. Buna göre haram olan haset, başkasının meşru yoldan sahip olduğu bir imkandan dolayı insanın kıskançlık duygusunun etkisine kapılarak kendisine bir yararı olmasa bile o nimetin elden çıkmasını istemesidir. İnsanda az ya da çok yaratılıştan gelen kıskançlık duygusu vardır. Önemli olan bu duygunun kontrol altına alınması, zararlarından insanın kendisini koruması ve disiplin altına almasıdır. Akıl kıskançlık duygusunun zararlarını idrak etmek, dinin emir ve yasakları da insanı bu kötü hasletin kişinin dünya ve ahireti için yol açacağı felaketleri insana hatırlatır. Bu suretle kıskançlık duyguları baskı altına alınabilir ve zararından korunabilir.
Haset ve kıskançlığın günahından doğacak dünyevi, uhrevi zararından kişi böylece kendisini kurtarabilir. İnsanı haset gibi kötü bir huya teslim olmaya götüren amillerden, etkenlerden birisi bencillik, diğeri de dünya tutkusu, hırsı, ihtirasıdır. Bir başka etken de cimriliktir. Dünya nimetlerine, mevkilerine, servetlerine tutku insanı kıskançlığa, ne pahasına olursa olsun başkalarındaki nimet ve imkanların gitmesine, bunlara kendisinin sahip olup nefsini tatmine ve beğenilme duygularına doyurmaya sevk eder. Bu da hasedi doğurur. Hasit yani haset eden, başkalarının kötülüğüne, nimetlerinin elden gitmesine sevinen bir ruh haline sahiptir. Bu durum Kur'an ve sünnete ters bir durumdur. Hazreti Peygamber'in sakındırdığı kötü ahlak ve kötü huy cümlesindendir. Rabbimiz her türlü kötü huydan ve kötü ahlaktan her birimizi, hepimizi, toplumumuzu korusun, muhafaza buyursun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun değerli dinleyenler.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.